Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta üçüncü bölümümüzü oynayacağız. Hayatta kalmadaki. O zaman evimizi tamamlayacağız bugün. Bahçe falan yapacağız. Bugün bayağı şeyler yapacağız. O zaman şimdi bir yatak yapacağız. Benim bir tane yünüm var. Bir tane de koyun bulup öldürürsek yatak yapıp daha da gelişeceğiz. Şimdi birazdan taş kazacağım. Ama önce bir tane daha koyup bulup bir tane tahta kırıp şey yapmamız gerek. Zaten benim bir tane tahtam, bir sürü tahtam var. Önce bir tane koyun bulmamız gerek. Başlayalım o zaman. Önce koyun, koyun bulmamız gerek. Ee, ama koyun yok. Koyunu nereden bulayım ben? Arı kovanı var orada. Tabii oraya gitmeyeceğim. Evim tam dağın, dağın zirvesine yapmışım var ya. Dağın, dağın üstüne çıkıp bulabilirim öyle bir şekilde arkadaşlar. Eski evim vardı orada. Yani öbür bölümü izleyenler bilir. O evimi değiştirdim. Çok küçüktü derken iki koyun. Özür dilerim koyunlar. Bunu yapmak zorundayım. Sizlere, siz, siz akşam yemeği olacaksınız. Bir de etleriniz akşam yemeği olacak. Yünleriniz de yatak olacak. Bir de halı olur. Neredeydi evimiz? Burada. Şimdi yatak yapabiliriz. Ne kadar profesyonelim ya. Hiç hiç Game Mode'e girmeden yatak yapıyorum ilk defa. Niye bir tane eksik? İki tane. Her üç tane olması gerekli ya. Orada da bir tane var, şansıma inşallah küçükten çıkar arkadaşlar. Küçükten daha çıkma işte daha da nadirdir galiba. Ve çıkmadı. Çıkmadı mı? Evet. Çıkıyormuş, görmüyormuşum, gidiyormuşum. Çok kötü, çok komik olurdu. Aa, buldum, orada bir tane varmış, almamışım. Diyorum şimdi konuşuyorum. Almamışım, almışım gidiyorum diyorum ama şimdi geldi gerçek almamış, gidiyorum başka bir tanesini. Çok konuştuk, gitmeye devam. <clears throat> Madem mi ben? Gidiyor çukurumu falan kazdılar. Geldik. Bu ne? Sandığımı... Ay. Anam kafam karıştı. Yatak yapacağım ben bir tane. Uyuyacağım, gece oldu zaten. Sabah yapmak yasakladım artık arkadaşlar. Hile sayılıyor. Yatak yaptım bir tane. Koydum. Akşama uyuyacağım çok güzelce. Kafili oldu da. Oh, bugün tavan yapacağım evime. Amanı sorayım. Hadi şimdi de gelin. Sen akşama kadar yanarsın valla. Kapıdan girmeyin lan. Keeper patlamasın lan. Keeper creeper'lar da var ya.
Kipurlara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir patlıyorsun. Oha. La? Kapı abi, burası sıkıntılı, burası sıkıntılı. Buradan oyuncak tırmalar çıkabilir. Allah'ım çok korktum. Hiç değil ki yok değil mi? Allah'ım korktum ya, o ne? Creeper aslında burada zombi ile zombi ona vursa yanlışlıkla o da onu patlatsa o. Şey, tabii ki de öyle bir şey olur. Orada delik olsa Aa, oğlum yapsam mı? Sabah yapmak yok. Yağmuru kapatma var ama arkadaşlar. Ondan hile sayılmaz. Arada da bir kapanmıyordu. Belki yine kapanmaz. Ee, işte Nazlı yarem. Allah. Yanlışlıkla sabah yaptım arkadaşlar. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Bir daha sabah yaparsam en baştan başlayacağım. Bilerek öleceğim. En baştan başlayacağım. Bütün envanterlerimdeki eşyaları sileceğim. Öyle devam edeceğim. Aynen arkadaşlar. Bir daha sabah yaparsam bütün envanterimdeki eşyaları sileceğim. Bir tek evim var olacak. Evimdeki eşyalar da gidecek. Kapı da gidecek işte. Birazcık acıkmıştım. Yemek topladım. Kafamı kırıyorum. Sen kime artist yapıyorsun oğlum? Burada biz varız biz. Önüme gelip böyle saldıramazsın ayı gibi. Allah Allah ya Rabbim ya Resulallah. Bana saldırmaya çalışıyor. Önce tipine bak sen. Maymun suratı. Ne yapıyorsun? Kurban bayramında keserdik ya tüh. Altımızda maden var. Sesler geliyor. Checkpoint'imi aldım ben değil mi arkadaşlar? Tamam. Arkadaşlar bir de benim bu videoda özel bir tane komut olsun. Komutun adı da odun alma hilesi. Ya bir kere yine odun yazır, odun alabilsem güzel olur. Kızmayın. Hile yapmayacağım. Bir kereliğine odun yazayım. Odunu, odun gelsin, tamam mı? Odun hilesi yapacağım. Ne olur kızmayın. Bir kereliğine olsun. Odun yazacağız. O nerede lan? O neredesin öyle? Odun S P R T. Yok, o yanlış yazdım.
Heh, şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu unuttum, bir şeye bakacağım. Ya da dur ya arkadaşlar, iki dakika ben. Arkadaşlar videoyu durduruyorum da. Videoyu durduracağım ve tamam mı? Bu videoda bir kere yine Game Game gidip biraz odun alsam bir şey olur mu? Hadi alayım geleyim. Ne olur beni seviyorsanız azıcık odun alayım. Arkadaşlar azıcık dediğim buydu. Ama yine de yeter bana bana. Bir daha almayacağım söz. Bir ay boyunca artık odun kırmam. Ama ya, almak zorundayım arkadaşlar. Sizin daha da geli, geliş, gelişme, gelişim yerlerini görmeniz için bu odunları almam gerekiyordu. Aldım ve gelecek şimdi tekrar. İşte bir merdiven yapacağım. Bunu şimdi kıracağım. Çünkü çok kötü görünüyor. Şimdi devam edelim. Nasıl alacağım onu bilmiyorum. İndiğimde alırım aşağı. Allah Allah, düşüyordum az kalsın arkadaşlar. Devam ediyoruz ve benim ağzım yoruldu. Bu arada odunlarımız da bir güzel bir güzel. Birazdan halı da yapacağım. O ne lan, at. At kafası zannettim. Yol çekelim, yol çekelim, ne yol çekelim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hatırlatıyorum arada çünkü olmuyorsunuz. Ben de üzülüyorum. Nazlı yarım, ölüm sana nenem. Vallahi ev büyük olacak arkadaşlar. Katlarca yapacağım bunu bu. Ee, bu birinci katta. Daha neler neler göreceksiniz. Bu bölüm on ikiye kadar falan gider. Hatta üç yüze falan varır. Öyle düşünüyorum. Bina yapacağım gökdelen. Son kat hani böyle gidiyorsun basıyorsun. Yani bu kadar bu, bu kadar bloktan fazlasını koyamıyorsun diyor ya, oraya kadar gidecek. Yıllarca yaparım belki. Aylarca hatta. Bölüm, bölüm bu tavana kadar yetişirse bölümü o kadar olacak. Sonra son bölüm olacak, bitecek işte. Daha başlangıçtayız ya. Daha bölüm ikindeyiz. Bunun onun yirmisi olacak. Şimdiden e, güzelleşmeye başladı ama evimiz. Gökdelen yapacağız. End'e de gideceğiz. End'e de birazcık oyunu bitirir miyim bilmiyorum. Şuraya yatağa düşsem. Daha canım acır. Yes. Arkadaşlar trambolin de yaparım eve. Trambolin nasıl yapılıyor öğrendim. Salam koyuyorsun, üstüne halı koyuyorsun istediğin bir renk. Sonra da trambolin gibi duruyor. Mavi koyuyorsun, hatta yanlarına da etrafına da siyah koyuyorsun. Sonra trambolin tıpatıp aynısı oluyor.
Oba oba işte bu işte bu. Bitiyor odunlarımız ama yavaşça. Bak bitti. Az varmış demek ki. <laughs> Hoho. Tavanımız biraz yüksek oldu. İkinci kat yapacağız ama ondan arkadaşlar. Oh yeah. Evin güzelliğine bak ya. Görsen şöler ve görsen şöler. İşte bu. Evet şimdi merdiven yapacağız. Canlı yarem, ölümlerim bir yarem. Arkadaşlar biraz hile yapmış olabilirim bu bölümde ama bir şey olmaz yani. Artık herkes hileci olmaya başladı. Ben bile oldum. Beni bile hileci yaptılar. Çok kırması çok garip değil mi arkadaşlar? Bakın. Neyse. Şöyle bir merdiven yaptım. Bir ikinci katını şimdi niye kıramıyorum? Hı. Hı, burada ikinci kat yapacağız. İşte bir temelini atayım da arkadaşlar. Öbürkü bölüm devam ettiririz. Çünkü gökdelen olacak burası. Böyle istiyorum. Bölüm üçte artık bölüm yirmide otuzda falan artık gökdelen yaparız burayı. Pili bitiyor be. Video birazdan bitecek. Şuna da bir iki temel falan daha dikeceğim. Sonra video bitiririz. Yağmur yağmaya başladı. Arkadaşlar ben burayı hızlandırırım. Siz hızlıca izleyin. Ay arkadaşlar bitirdim şu an. Bayağısını yaptık. Diğerin devamını diğer bölümde yapacağız. O zaman videomuz bu kadar olsun. Şöyle bir son dışarıdan bakalım hepimize. Uf, çok güzel oluyor. Cam da yaptık. Dur camları da koyun, videomuzu bitirelim. Çok uzamasın video. on iki dakika, on üç dakika oldu şu anda. Camlarımız bitti. Camlarımız camlarımız nerede?
Camlarımızı kaçırmışsınız ya. Azıcık camım vardı, onu da kaçırmışsınız arkadaşlar. Şu checkpoint'imi alayım yatağıma. Ölmeyeyim, ne olur olmaz. Tamam. O zaman videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.